Merhaba sevgili yarışseverler. 18 Haziran İstanbul programıyla karşınızdayım. Tutarlı, keyifli bir program olduğunu düşünüyorum. 15.30'da başlayacak ikinci altılı ganyan. Evet, şartlı 4-3 yaşlı İngilizlere ait 2100 çimde koşulacak bir koşu. Bu koşuda öncelikle iki safkan çok öne çıkıyor. Bunlardan Ankara'daki son uzun çim yarışlarını dereceli bulduğum Queen of My Heart ve yine İstanbul'da 2100 yarışında yakın ara erkek rakipleriyle 9. olan ve grubun en iyi performansını 2 onluğa yapan Lost in Paradise. Bu iki safkandan sonra beklentiye göre 9, 7, 8, 1, 10. Evet, bir sonraki koşuya geldiğimizde çok formda kısrakların bir araya geldiği, farklı illerden gelen kısrakların bir araya geldiği bir koşu sevgili dostlar. Aynı zamanda Budapeşte Gülü gibi işte kuma, çime ilk kez çıkacak. Safkanlarda mevcut Yeşilkaya ve Haremli Kız, kaçak stilli kısraklar. Öncelikle mesafe koşup güzel performans ortaya koyan, güzel derken ne diyoruz? 20 barajının altını koşmuş, 19.19 koşan Aga Hatun yine ilk yarışında 19.39 koşan Kopuk Uçurtma ve yine Adana'da 19.33 ile çok kolay bir galibiyet alan Kaysbert Baba adlı Adile Hanım. Bu üç safkandan sonra tabii ki Budapeşte Gülü formda, çimde iyi koşabilir. Çilekuma iki yarışında kazandı ve son 1300 yarışını kazanan Gökhan Kocakayalı Semra Kaya ama 6-9 numaralı safkanlarda Kaysbert kanlı dikkat edelim sevgili dostlar. Evet, bir sonraki koşuya geldiğimizde şartlı 3, 3 yaş İngilizler 1200 çimde start alacak. Vektor'a sözümüz yok. 1.09'luk performansı ve çok uygun rakipler yanında bence kendisini çok iyi tanıyan jokey ile kazanacaktır. Grandpa My Boy Tomo da rakip hanesinde öncelikle dikkate alınmalı. Evet, bir sonraki koşuya geldiğimizde bu koşuda Avcı Tokoçin ve Soydere, belki Sülümbike'de ön tarafta gidecekler. <clears throat> Koşu iki tane safkana kalacak gibi son 200'de Sıkı Dost ve grup yarışlarında start almış Bahçetere Bey'i 1-2 çok önde. Bir sonraki koşuya geldiğimizde iki tane safkan ilk kez start alacak. Diğerleri de 1 ve 2 kere koşmuşlar. Dolayısıyla gelişim süreçleri devam ettiğinden dikkatli olunması gereken bir koşu. Yine de 1000 çim yarışını ikinci bitiren Runaway With Me, ilk sentetik yarışını çok kolay bitiren, ikinci bitiren Power Maker ve iki tane sentetik koştu. Annesi Kuloğlu, Koltuğu Victory gibi şampiyonlarla kardeş La Lelevo Alcielo 6-4-2, sonra sürpriz hanesinde 7 ve 8. Evet, Altılı Ganyan'ın son ayağına geldiğimizde Motor, Ankara ve Adana çiminde inanılmaz kolay yarışlarla bu koşuya gelecek. Bence son ayak liman olarak dikkate alınabilir. Oyunu cazip kılmak adına veya ben at yazacağım diyenlere Sürgün Kral, Malgun Hatun, Alaşim ve Özkuruş Bey'i diyeceğim. Şablonumuz da bu şekilde sevgili dostlar. İlk ayakta 2 ve 6 performans bazlı çok önde. Ancak sürpriz hanesi her koşuda olduğu gibi bu koşuda da açık. İkinci ayakta 1, 10 ve 5 çok önde.
Ancak 2, 3 ve 11'de bence sağlam kurgularda, profesyonel kurgularda hatta 6 ve 9'da ilave edilmeli. 3. ayak Vektör günün en öne çıkan banko adaylarından. 4. ayakta 1-2 yarım banko, belki 3 numaralı Avcı Tokoçin'de bir ihtimal Soydere'den erken sıyrılırsa potalayabilir. Bu ihtimali de göz ardı etmeyelim. 5. ayakta Taylar'da 6-4-2 demin bahsettiğim nedenlerden dolayı eşit şanslı. Son ayakta da motor. Oyunun maliyetini düşürmek isteyenlere önereceğim son ayak limanı. Hepinize yarınki yarışlarda bol şanslar dilerim.